Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Edgar'la yüz kupa olacaktık. Nihayet yüz kupa oluyoruz arkadaşlar. Bu maçta tabi birinci olursak. Bu arada arkadaşlar önceki videomda aslında devam edecektim hala şey yüz kupa yapacaktım. Depolamam dolmuş. O yüzden arkadaşlar şey oldu. Kendi kendine video bitti. Ya Byron ya. Yeter ya. Şu bir ultim de olsaydı. Bugün tabi dolarsa bu ultim. Yanına gelirsem sen görürsün. Kim kimi öldürüyor. Abi ya ultisini attı mı? Gebertir beni. Aha. Edgar var. Bak. İnternet çekmiyor. Hayır. Hayır ya. Ya siz bir durmuyor musunuz ya? Son dört kupa arkadaşlar. Onu da yapacağımız için bu video da erkenden bitiyor. Aslında önceki videomda yapacaktım. Ama arkadaşlar yani dediğim gibi depolamam yüzünden yapmadım. Yapamadım. Yapmadım değil. Yapamadım. Ne kaçıyorsun lan? Gel. Hadi ya. Hadi ya. Dört kişi kaldı mı sorun yok. Bir kill alabilsem. Bak şimdi benim yanıma gelecek. Salak. Aha. Bakın kıstıracaklar. Al işte al. Bir peşimi bırak bırak. Bir bırak bırak. Bir bırak. Neyse arkadaşlar video durdurun. Evet arkadaşlar dokuzuncu olduk sanırım. Bibi öldürdü. Ben biraz daha uzağa vursaydım o görürdü. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar üçüncü olduk. Ve yüz kupa olduk arkadaşlar. yüz dört kupa. Neyse arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Abone like atın. Yani bu videoya on beş like atarsanız diğer hesabımda daha şey yapacağım. yüz kupa kasacağım.